Tek duam şu. Umarım bu videoya like atanlar, bana abone olanlar öyle güzel petler çıkartır ki yani kimsede olmayan petleri çıkartın inşallah. Amin. <laughs> Duydunuz duayı arkadaşlar. Abone olup like atıyorsunuz, kapıyorsunuz petleri. on K olacak, olmalı, olacak. Heyecan var mı? dokuz nokta altı K. on K olmak üzere. Son yarışımıza gireceğiz on K'dan önceki. Bakalım ne çıkacak şansımıza. Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar Allah'ım. Amin. Bakalım dualarımız kabul olacak mı arkadaşlar? Çok heyecanlıyım. Ne çıkacak? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Race Clicker'ın devam bölümünü çekeceğim. Bildiğiniz üzere bir önceki bölümde alttaki yüz K'lık bölümü bitirip yani bütün parkuru tamamlamıştık. Bu bölümde winlerimizi biriktirip gördüğünüz gibi zaten sekiz nokta iki K win biriktirdim. Bu winleri biriktirip diğer yumurtalardan on K'lık, yetmiş beş K'lık, iki yüz elli K'lık, bir milyonluk yumurtalardan açacağız. Yani bir milyonluk yumurtaları açamayacağız belki ama şu on K'lık yumurtalardan, yetmiş beş K'lık yumurtalardan denemeye çalışacağım. Şu anda sekiz nokta iki K winimiz var. Bunu on K'ya tamamlayacağız ve hemen bir tane yumurta açacağız. Evet, yanımızda abonelerim de var. Merhaba. <laughs> Abi ne demiş? Abi kırk dört. kırk dört ne kırk dört? kırk dört like gelirse. Ya kırk dört birazcık az olmadı mı ya? En az ben yüz like bekliyorum sizden. Ya lütfen bana böyle bir yüz like atar mısınız arkadaşlar ya? Benim hiç yüz like'ım olmadı biliyor musunuz? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Race Clicker oynuyoruz demiş. <laughs> Bayılıyorum size. Çok tatlı çocuklarsınız gerçekten. Şu yarış bitse de yeni yarışa başlasak ya. Abonelerimle koşmak istiyorum biraz arkadaşlar. Bu arada muhtemelen bu video yayınlandığında dört bin abonem olacak. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım kırk bini de görürüz, dört yüz bini de görürüz, dört milyonu da görürüz hep birlikte. Evet arkadaşlar, sekiz nokta iki K win'le başlıyoruz. Hazır mıyız? Bakalım kaç kaç basacağız kliklere. Abi dur koşalım demiş. Koşacağız zaten. Hadi bakalım. Kliklere basalım. Oo, kaç basıyoruz? Artı elli iki. Oo arkadaşlar, bir önceki videoda artı on bir falan bastığımda çok seviniyordum. Şimdi artı elli iki basıyoruz. Süper bir şey ya. Evet, hazır mıyız? Arkadaşlar. Woohoo! on dokuz nokta dokuz K hızımız var. Ve şu an bizim önümüze kimse geçemedi. Bu arada ben size ufak bir taktik vereceğim. Ben de Roblox T V'den öğrendim. Çaktırmayın. Bilgisayardan oynayan arkadaşlar için veriyorum bu taktiği. Şimdi W'ye basılı tutuyoruz ya burada koşmak için. Yukarıdaki chat yerine bir kere basıp sonra şu aşağıdaki boşluğa bir kere basınca böyle iki elimizi bıraksak da kendisi koşmaya devam ediyor. Süper bir şey değil mi ya? Yani hiç böyle uğraşmanıza gerek yok. W'ye basmanıza gerek yok. dokuz nokta dört K winimiz oldu.
Şimdi turu bitirdim, tekrar devam ediyorum. Ona rağmen bir sürü bölüm bitirdim. Bir sürü kişiyi geçtim aşağıda. Efe sakin ol, sakin ol. Koşmaman lazım. Yarış bittiğinde duracaksın, tamam mı?
Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Sürekli koşmak istiyorum. O kadar hızlıyım ki evrenin en hızlı koşan çocuğu benim.
Tamam, sakin ol. Evrenin en hızlı koşan çocuğu sen olabilirsin ama yarış bitti yani, koşmana gerek yok. Ortada bir yarış yoksa koşma.
Bana ne, bana ne, koşacağım işte. Sana ne? <laughs>
Neyse çok konuşmayalım da kliklere basalım. Arkadaşlar artı elli altı basıyoruz. Valla on K'ya çok az kaldı. Bakalım yumurtamızın içinden neler çıkacak. İnşallah böyle çok epik bir şey çıkar. Göreceğiz. Let's go. Kimse bizi geçemiyor ki. Arkadaşlar şu an bu yarışın en hızlısı biz miyiz? Oo, birisi şu an on K'da ne alaka, kesin hile yapıyor. Bizi geçti birisi ya. Olamaz ya. Efe birazcık daha hızlı koş dostum.
Ya nasıl hızlı koşayım dostum ya, işte elimden geldiğince koşuyorum. Evrenin en hızlısı ben olmama rağmen beni geçiyorlar, anlamadım ki ya. Kesin hile yapıyorlar ya. Bana ne, bana ne?
Tamam tamam sakin ol ya. Birazcık nefes al konuşurken. <laughs> Ve on K winimiz oldu. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Ben çok heyecanlı şeyler düşünüyorum valla. Şu yarış bir bitsin. Bakalım o yumurtadan neler neler çıkacak. dört, üç, iki, bir ve yarış bitti. Arkadaşlar heyecan var mı? Heyecan var mı? Allah'ım İnşallah güzel bir şey çıkar Allah'ım. Amin. Bakalım dualarımız kabul olacak mı arkadaşlar? Çok heyecanlıyım. Ne çıkacak? Güzel bir şey çıksın. Arkadaşlar common çıktı ya. Ama olsun. Bir K'lık yumurtalardan çıkan petlerden daha az olacağı kesin. Bakayım. Arkadaşlar sekiz buçuk K hız veriyor. üç buçuk K'lıkla değiştireceğim. Bakalım kaç hızımız olacak. Arkadaşlar on beş nokta yedi K hızımız oldu. Yani daha hiç tıklamadan bu hıza eriştik. Süper, bence güzel. Sıkıntı yok. Bakalım hiç klik basmadan yarışı bitirebilecek miyiz bu hızda? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar şu an ekstra hız almamamıza rağmen, yani klik basmamamıza rağmen mama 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 Arkadaşlar şu an ekstra klik basmamamıza rağmen e, kaç K'dayız bakıyorum. yirmi beş K'dayız ve kırk saniye var. elli K'ya geldik. Arkadaşlar yani hiç ekstra bir hız almamamıza rağmen yarışı bitireceğiz muhtemelen. Bu çok büyük bir başarı bence. Ve yüz K'lık bölüme geçtik. Arkadaşlar yüz K'lık bölümü de bitiriyoruz. Açık ara farkla şu an önümüzde kimse yok. on beş saniye kaldı ama çok az bir yolumuz kaldı. Şimdi o yüz K'lık yerin bitişine kafa atacağız. Oo, bam! <laughs> Bayılıyorum ya bitirmeyi. Arkadaşlar bir nokta iki K winimiz var. Tekrar on K'ya biriktirmemiz lazım. Hızlı hızlı biriktireceğiz. Ve bu sefer daha güzel bir pet çıkartacağız. İnşallah tabii ki yani. Tek duam şu. Umarım bu videoya like atanlar, bana abone olanlar öyle güzel petler çıkartır ki yani kimsede olmayan petleri çıkartın inşallah. Amin. <laughs> Duydunuz duayı arkadaşlar. Abone olup like atıyorsunuz. Kapıyorsunuz petleri. Artı yirmi iki yirmi iki basıyoruz. Çünkü şu an birazcık winimiz az ama birazdan çoğalacak. Evet arkadaşlar, on dokuz nokta dört K hızla yarışa başlıyoruz. Şu anda öndeyiz. Yani şu anda öndeyiz. Bizi geçen kimse yok derken birisi geçti. Ya arkadaşlar, sabah akşam bu oyunu mu oynuyorsunuz ya? Bir sürü pet almışlardır. Eminim bir sürü pet almışlardır. Neyse, bir dahaki on K'lık peti bir çıkartayım bakayım. Kimse beni geçemeyecek. Değil mi Efe? Evet evet, kimse bizi geçemeyecek. Zaten sinir oluyorum valla. Bir tane koyasım geliyor arkalarından geçerken ama sonra diyorum ki ama sonra valla zaten bizi geçenlere o kadar sinir oluyorum ki koşup kafa atasım geliyor ama yetişemiyorum. Hayır hayır, kimseye kafa atmak yok. Sakin ol. Onlar da koşuyor, biz de koşuyoruz. Kardeş kardeş koşacağız. Ama tabii ki bizi geçmeleri birazcık canımızı sıkıyor olabilir. on dokuz nokta dört K hızla şu an kırmızı bölgedeyiz ve mavi bölgeye geçtik. Yani son bölgeye geçtik. Şöyle bir beş altı tane daha hızlıca yarış. Allah'ım on K hızlıca birikir inşallah ya. Bakalım bu yarışı bitirince kaç K gelecek? Bakalım. iki nokta üç K, bir K geliyor arkadaşlar. Yani kısa bir matematik hesabıyla her yarıştan bir K geliyorsa bizim tam sekiz tane yarış ihtiyacımız var arkadaşlar. Tam sekiz tane. Bir şey değil arkadaşlar. iki saniyede koşarım ben onu. Şimdi bekleyin siz, ben hemen koşup geliyorum. Arkadaşlar yaptığım hesap tutmadı. Benim sadece sekiz tane yarışa girmem lazımdı. Ama sanırım on tane yarışa falan girdim. Anca yedi nokta altı K biriktirebildim. Ee, haber vereyim dedim size. Ben de yarışlara girmeye devam edeceğim şimdi. Bekleyin beni. on K birikmek üzere. Sonra gideceğiz, yumurtayı açacağız. Arkadaşlar dokuz K winimiz birikti. on K olmamıza çok az kaldı. Bakalım bu yarışta on K olabilecek miyiz?
yirmi altı nokta iki K hızımız var arkadaşlar. Şu anda kimse bize yetişemedi. Jet gibi gidiyoruz. Arkamızdan sarı, pembe, yeşil petlerimiz de bize destek veriyor. yirmi beşlik bölüm bitti. ellilik bölüm bitmek üzere. yüzlük bölüme girdik ve beş yüzlük bölümdeyiz. Adeta bir atom karınca gibi, Flash gibi, Sonic gibi bütün bölümleri ardı ardına bitiriyoruz. on K'lık bölüme geldik. on K olacak, olmalı, olacak. elli saniye kala parkuru bitiriyoruz ve tekrar parkura giriyoruz. Arkadaşlar dokuz nokta altı K birikti. Bakalım bu yarış birikecek mi birikmeyecek mi emin değilim ama diğer yarış yüzde yüz birikecek. Heyecan var mı? dokuz nokta altı K, on K olmak üzere. Son yarışımıza gireceğiz on K'dan önceki. Bakalım ne çıkacak şansımıza. Arkadaşlar şimdiden dua etmeye başlayın. Umarım güzel bir şey çıkar. Let's go! iki, bir, sıfır. Koşuyoruz. Arkadaşlar hemencecik bitireceğiz. Bir dakika içerisinde bitireceğiz parkuru. Ve ondan sonra yumurtamızı açacağız. Umarım böyle çok nadir bir şey çıkar ya. Size göstermek isterim çünkü.
Nefes nefese kaldım ama buna değer. Allah'ım inşallah çok güzel bir şey çıkar ya petten.
Merak etme Efe, güzel bir şey çıkartacağız. dokuz nokta yedi K ve on nokta üç K yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, beklenen o an geldi. on nokta üç K winimizi biriktirdik. Şimdi on K'lık yumurtayı açacağız. İnşallah şu kırmızıdan ya da şu çok düşük ihtimalli yeşilden çıkar. Ya çok dua ettim ama bilmiyorum ya. Umarım çıkar ya. Ne çıkacak? Ne çıkacak? Ne çıkacak? Arkadaşlar uncommon çıktı. Olsun. Common çıkmasından iyidir. Bakalım bize ne kadar güç veriyor. Arkadaşlar bakıyorum hemen dokuz nokta dokuz K şu ana kadar çıkarttığımız en iyi pet. Daha kliklere basmadan bile yirmi iki nokta bir K hız veriyor arkadaşlar bize. Birazdan kliklere basarak böyle tık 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 tık, yani program bizim yerimize basacak, çaktırmayın. Bakalım birazdan kaç olacak? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, otuz saniye kaldı yeni petlerimizle yarışa girmemiz için. Bakalım ne kadar hızlı gideceğiz. Ne kadar sürede bitireceğiz acaba yarışı? Şu anda sadece üç yüz kırk sekiz winimiz var. Muhtemelen artılara birazcık az basacağız ama olsun. Halihazırda hiç kliklere basmasak bile yirmi iki nokta bir K hızımız var. Arkadaşlar on üç on üç basıyoruz. Fena değil, sıkıntı yok. yirmi üç K oldu. Bakalım on saniye içerisinde kaça kadar yükseltebileceğiz bunu? yirmi dört K. yirmi beş K olur mu? yirmi dört nokta dört K olsun arkadaşlar. Güzel. Bakalım ne kadar. Oo!
Arkadaşlar yeni petime baksanıza, beyaz. Böyle saçları böyle hafiften gri gibi. Gerçekten güzel yani. Ben sevdim. Bakalım kaç saniyede bitireceğiz burayı. Wow arkadaşlar, arada bir böyle pembe patlamalar falan oluyor ya. O petlerin rengiyle alakalı sanırım. Ya da ben tamamen uyduruyor olabilirim. <laughs> Arkadaşlar siz kaç K hıza ulaştınız, yorumlara yazsanıza ya, merak ediyorum. on K'lık bölüm bitti. yirmi beş K'lık bölümün içerisindeyiz ve şu an bizim önümüzde kimse yok. elli K'lık yere de geldik ve son bölüme çok az kaldı ve son bölümdeyiz şu an. Arkadaşlar bakalım kaç saniye kala bitireceğiz bölümü. elli altı, elli beş, elli dört, elli üç, elli iki ve elli saniye kala bitirdik arkadaşlar. Bölümü elli saniye kala bitirdik ve şu an tur attırıyoruz arkadaşlar. Aşağıya baksanıza, o kadar hızlı gidiyorum ki anlatamam yani. Arkadaşlar neredeyse geri kalan süreyle diğer yarışı da bitireceğiz yani, o kadar hızlıyız. Baksanıza önümdeki insanları geçiyorum ya, süper bir şey.
Yehoo! En hızlı biziz, en hızlı biziz.
Evet Efe, <laughs> en hızlı biziz. Bir tane common, bir tane uncommon açtık. Onlar bize gerçekten çok fazla güç verdi. Ya bence bu bile çok iyi bir başarı. Gönül isterdi yetmiş beş K'lık, iki yüz elli K'lık, hatta bir milyonluk yumurtayı açmak ama yani gönül isterdi onları açmak ama açamıyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Belki bir dahaki videoda yetmiş beş K'lığı, belki iki yüz elli K'lığı açarız arkadaşlar. Beni izleyip bana destek olduğunuz için, abone olduğunuz için, videoma yorum yaptığınız için, like attığınız için size çok teşekkür ederim. Abone olmayan arkadaşlarım abone olursa çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Güle güle.